Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can, bugün Minecraft'a bir şey. Energy the Map'teyiz. E, bir saniye, sesim şu an az geliyordur umarım. Ha, tamam. Şu an güzel geliyordur umarım. Şöyle, ha tamam. Inertia, Inertia adlı map'teyiz. Ee, tam nasıl okunuyor bilmiyorum. Neyse motherfucker. Şimdi nereye gideceğiz? Vallahi hiç bilmedik. Ee, zaten her rota güzel. Benim bildiğim. Şun, aa, neyse. Zaten chest'imiz çok aşırı e, berbat, kötü, fakık çıktı. Oye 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 o o o o o o şaka yapıyorum lan. Tabii ki kılıç kılıç çıkması güzel. Oo bak, bu daha da güzel. Olta çıktı. He. Artık herkesin neyse. Ee, devamı kötü. Hı. Çocuklar istiyor, çocuklar. On yani on derken, çocuklar izliyor derken e, yani hakaret etmedim yani. Çocuklar izliyor, cidden izleyebilir. Çocuklar izleyebilir, bunda bir şey yok. Biz de çocuğuz. Ben de çocuğum. Hani ergenlikte olabiliriz yani de biz de çocuğuz. Yani ben kendime büyük demiyorum. Hani böyle zaten on iki yaşındayım. on iki yaşından da on iki yaşındakiler genellikle şey oluyor. E, P V P yatkın oluyor. Ve ya on iki yaşın altındaki çocukların ben şey yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Ee, pek izleyeceğini düşünmüyorum. Ama yine de izliyorlarsa helal olsun yani. Nasıl olsa biz daha yeni kanalız. İzlemesi güzel olur. Ama sonra daha büyük izleyiciler falan gelirse tabii, umarım gelir. Yani çok geleceğini umuyorum. Ben on iki yaşındayım diye abone olmazlarsa, e, yine de boş verin. E, yine de boş verin yani. Abone olmazlarsa da, e, artık gerek yok. On, eğer abone olurlarsa da onlara velet demesinler. Kötü söz söylemesinler, yeter yani. Yani gel, gelip benim videomun altına kötü yorum söylerse, e, ona hiçbir şey söylemeyin. Ben zaten ben, e, onun nedenini sorarım.
Yani e, konuyu iyiye bağlamaya çalışıyorum yani. Şu an dislike atılacak birkaç yönümüz olabilir. Böyle ne bileyim. Onu şu an biz göremiyoruz ama siz söylerseniz belki göreriz. Yani biz görürüz çünkü biz e, bu kanala bayağı kişi sahip çıkıyor. Şöyle yani bu kanalda Başar var. Ben varım. Sonra Suat filan var, Arda var. Bu kanala bayağı kişi bakıyor. Bayağı da bir arkadaşım var. Evet, full setiz. Çok güzel. Bileğim ağrıyor. Ee, rahatsızlığımı söyleyeyim. Ben bilgisayar eskiden aşırı çok oynadığım için, yani günde sekiz saat falan oynadığım için bende bir bilgisayar hastalığı oldu. Oynayınca bileklerim ağrıyor. Damarlarım e, şişiyor. Şişiyor derken böyle yumruk yapınca böyle e, sol yumruğum şişmiyor da sağ yumruğum şişiyor. İşte o çok oynamaktan, o yüzden ağrıdığı için de çok güzel oynayamıyorum ama merak etmeyin yani bırakacağım. Böyle çok oynamayacağım artık. Sadece video çekmek için giriyorum. Ve videomu da çıkartıyorum. Ee, yüzde kırk beş ihtimalle. Ne? Yüzde kırk beş. <laughs> Neden yüzde kırk beş? Çünkü bazen kötü ölüyorum. Yani bazen kötü günüme denk geliyor. Mesela birkaç gün önce kötü günümdeydim. Ee, bütün oyunlarımı deathmatch'e yakın kaybettim. Hepsi de videoydu yani. Çıksa iyi olurdu. Ortaya gidip bir diamond kılıç yapmakta, o evet, bir diamond bot yapabilirdik ama bir diamond kılıç yapmakta gerçekten çok fayda var. Diamond kılıç her zaman ya, ya atak daha iyidir. Ben atağı kullanırım. Böyle ne bileyim. Bu arada pek taktik vermek <laughs> istemiyorum da beni geçersiniz diye ama yine de vereyim, boş ver. E bunu zaten herkes yapar. Adama dalarken bir kere olta atmak yerine adama dalarken sürekli olta atarsanız onu combo, combo yaparsınız. Daha çok daha iyi e, şey yaparsınız. Vurursun. Mesela olta attın, hemen böyle şey yapın böyle üç bir üç bir veya iki bir iki bir yapın mesela şöyle yani. Rekt atarsınız. Şey, şey vermeyeyim de e, garanti vermeyeyim de yine de. Abi şimdi taktiği verdim. Herkes bunu kaptı, beni kesecekler ya. Hep böyle oluyor. Mesela bu adam beni kesecek.
Şu golden carrot yiyelim. üç tane golden apple'ım var. Ye ye bitmiyor. Nasıl yapamadım? Tamam ben şunları bari geri alalım da. Mesela benim gibi rekte gelebilirsiniz. Evet. Babaya geldik. Evet, hemen bir golden apple yiyelim. O, onun tabip neyse. Uy, ödeme bekle. Mikaşe. Mikaşe götüne kayaşe. Dur dur. Heyecansız oynamam gerek benim. Gel lan buraya dübük. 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 Adam ucuz kurtuldu. Evet, babaya geldi. Yuhu. Yuhu. Oku var mı? Bayağı oku varmış. Şunları birleştirelim. Hı. Evet, adam kötü öldü ya. Ama inşallah oyunu kazanırız. Ama deathmatch'i kaldığım videoları da atıyorum bunu. Birkaç bölümdür demeyi unuttum ama artık diyeyim. Ben deathmatch kaldığım bütün videoları koyacağım. Ama yani aslında koymayacağım ya. Kazandığım videoları koyayım. Öyle şey oluyor böyle saçma saçma videolar oluyor. Bazen küfür ediyorum da yani ağzımdan küfür kaçıyor. O yüzden işi sağlam alalım. Ya kazandığım videolar, ben bu arada kaybettikten sonra bayağı sinirli sinirli oynadığım için şey oluyor böyle. Kötü oluyor. Şöyle yap.
Hadi bakalım, inşallah kazanırız. İnşallah kazanırız. Oh my god. Oh lilo. Oho, cikkale. Evet, oklar kaçır. İh, oh, ah, ah. Yuhu, yuhu. Hulalalala. Hoppa. Uley. Oh my god. Nanina. Oh my god. Nanina. Sen dışarıda kal. Yes. Oh my god, nanina. Oh my god, nanina, nanina, na, nanina, da, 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 disco, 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 anana kaydım, anana kaydım. Evet arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna geldik. Videoyu, ay videoyu beğendiyseniz bir daha demeyeceğim, tamam, özür dilerim. Eee, hiçbir zaman oyunsuz kalmayın. Hoşça kalın. Bay bay.